Adım İsmail Gül, A T L on bir A sınıfındayım. Konumuz Türk İnkılabı, grubumuzun adı Kuvayi Milliye. Biz bu e, yaptığımız ödevden kazanımlarımızı okuyorum.
Yani İsmail, sen bu çalışmadan ne kazandın, ne elde ettin? Bana bir şöyle bir grubun olarak, grubunun sözcüsü olarak neler söyleyebilirsin?
Bir arkadaşımızın şair yeteneği ortaya çıktı.
Kim o arkadaşın?
İbrahim Keskin.
Evet, güzel.
Bestekar yönü öne çıktı bir arkadaşımız da. O da Samet Şanlı.
Kim o? Grubunuzda Samet Şanlı, evet.
Projeye e, doğru yönelip e, proje dönük yönü öne çıktı. O da benim.
Kimin o? Evet, senin bu düzenli çalışmandan aslında projelere çok rahat adapte olabileceğin, farklı kaynaklardan farklı bilgileri derleyebileceğin ortaya çıktı. Başka?
Ödev sayesinde işbirliği içinde zevkli bir çalışma yaptık.
Peki sana açıkça söylüyorum. Hiç bu arkadaşlarınla böyle bir oturup da bir çalışma, ödev amaçlı birlikte çalışmalar yapıyor muydun? Mesela tarih dersinde hiç böyle bir şey yapmış mıydın?
Önceden yapmamıştık ama bu ödev sayesinde yaptık.
Peki başka neler ortaya çıktı?
Başka inkılapları unut, e, unutulmayacak değerde öğrendik.
Peki ne yaptın unutulmamak için? Mesela bir sergi yaptığını biliyorum. Bir sergi çalışma var. Neydi o çalışma? Bir anlatır mısın bana?
E, sergi üzerinde eskiden e, çıkan kanunlar üzere diyelim Şapka İnkılabı'nı koyduk. Şapka İnkılabı bildiğiniz gibi yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkmıştı. Onunla ilgili bir kısa bilgi verdik ve üstüne konuştuk.
Tamam.
Her, her inkılap için bunları yapmıştık.
Materyallerle inkılapları görsel hale getirdim diyorsun.
Evet.
Unutulmaması için. Bu da benim aklımda kalmasını sağladı diyorsun. Çok teşekkür ediyorum İsmail sana.